Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tomb of the Mask serisine başlıyoruz arkadaşlar. Kısa kısa olacak bu seri. Ben yaklaşık dört bölüm oynadım. beşinci bölüme kadar geldim. Şimdi sizlerle birlikte birinci bölümden başlıyoruz arkadaşlar. Bu serinin videoları çok çok kısa olacak. Bakın. Ee, oyunun müziğini e, isterseniz açalım. Ve ben susuyorum arkadaşlar. Videoya geçiyoruz. Oyunda amacımız arkadaşlar bu şekilde yıldızları toplamak, paraları, puanları toplamak, ilerlemek. E, topladıkça sandık falan açabiliyorsunuz. Bölümleri geçirerek böyle gittikçe zorlaşıyor bölümler. Onu da söyleyeyim. Bakın hatta ikinci yıldızı da aldım. Şu yukarıda yıldızları görüyorsunuz zaten. Evet, üçüncü yıldızımızı da aldık ve ilk bölümümüzü tamamlamış olduk arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Söylediğim gibi kısa kısa olacak bu bölümler, videolar. Hoşçakalın. Bay bay.